O. Sakal seni güzel için beslerem, ben seni kesemem kara sakalım. Sakal seni güzel için beslerem, ben seni kesemem kara sakalım. Güzelleri görünce hafif kaşırım, ben seni kesemem kara sakalım. Güzelleri görünce hafif kaşırım.
Şerefine.
Ben seni kesemem kara sakalım.
Sakal değil benim iki gözüm sen, elde kullanmaya büyük kozumsan. Sakal değil benim iki gözüm sen, elde kullanmaya büyük kozumsan. Halkı kandırmaya bana lazımsan, ben seni kesemem kara sakalım. Halkı kandırmaya bana lazımsan, ben seni kesemem kara sakalım. Şeyhler gibi üç beş kadın almadan, yobaz gibi yanlış namaz kırmadan. Şeyhler gibi üç beş kadın almadan, yobaz gibi yanlış namaz kırmadan, camilerden ayakkabı, kilim, halı çalmadan, ben seni kesemem kara sakalım.
Kemal açtan bir tane türkü çek Kemal.
Camilerden ayakkabı, kilim, cüzdan çalmadan, ben seni kesemem kara sakalım.
Nereye? He he. Oturamaz ki orayı yakmadan.
Sağ ol lan.
Yüreğine sağlık.
Niye yakıyor?
Sağ ol lan.
Ocağı mı yakıyor?
He.
Ha bunu da YouTube'a atarsa işimizden olur ha. Atarlar bizi.
Neyse
Bence de.
<laughs>
müdürü.
Hayır, bu türkü canım.
Da, darbeci diye atarlar bizi.
O müdür gitti ya. Cemil o müdür gitti ya boş ver.
<laughs>